Hayatta her zaman kaldığımız yerden devam ediyor modunda olmalıyız. Bugün geç kalkayım ya da bugün hiçbir şey yapmayayım deme lüksümüz yok. Eğer akreple yelkovan birbirini amansız bir şekilde kovalamaya devam ediyor ve zaman döngüsü aralıksız bir şekilde sürüyorsa biz de bu zaman döngüsündeki görev vazifelerimizi yerine getirmekle mükellefiz. Eğer akışına bırakayım hayatı diyorsanız dümeni kırılmış bir gemi gibi sağa sola savrulup durursunuz. Hayatınızın direksiyonu sizin elinizde. Nereye çevirirseniz oraya doğru ivme kazanmaya başlarsınız. İnsanoğlu kendindeki mucizeyi göremeyen bir varlıktır. Boş yaşamayı ve sıradan hayat biçimini o kadar alışkanlık haline getirmiştir ki bazen aldığı kararları risk veya cesaretli adım olarak bile görmektedir. Bugün İstanbul Halkalı'da Millet Bahçesi konseptiyle yapılan bir parktayım. E, yoğun bir bölge burası. Nüfus olarak da İstanbul'un kalabalık yerlerinden birisi. E, güzel düşünülmüş bir proje. Öncelikle ilk defa bir Millet Bahçesi'ne gidiyorum. Ancak e, nüfus yoğunluğu fazla olduğu için yapılan alan ne kadar güzel olursa olsun pastadan alınan pay gibi düşünürseniz yeterli olmuyor. Özellikle hafta sonları e, gerçekten yoğunluğu karşılamıyor diyebiliriz. Ama bunda tabii ki zamanından beri yıllardır e, gelişi güzel yapılan binalar, dip dibe oluşturulan sokaklar ve insanların küçük alanlara tıkıştırılması sonucu maalesef vakti zamanında geliyor. Güzel işler yapmaya çalışıyorsunuz. Ancak nüfus o kadar yoğun ve küçük bir alana hapsedilmiş ki yapılan alanlar bile yetmemeye başlıyor. E, bu durum inşallah zamanla düzelir. Bunlar da bence bir adım. Ancak siz şöyle düşünün. E, bir pasta alacağınız zaman mevcut kaç kişidir mesela? E, üç kişi, dört kişidir. Siz altı kişilik pasta alırsınız. sekiz kişisi on kişilik alırsınız ki her zaman mevcuttan biraz daha fazla olsun ki yetmeme gibi bir durumu olmasın. Peki neden nüfus ya da yerleşim alanları oluşturulurken, pasta alırken ki bu hassasiyet gösterilmemiş? Basit bir örnek ancak düşündüğünüz zaman mantıklı. Eğer plan ve zamanlı bir şekilde yerleşim alanları oluşturulsaydı şu an herkes daha yaşanılabilir bir şehirde ya da ülkede yaşıyor olacaktı. Bugünkü konumuz ne olsun ya da ne üzerine konuşalım diye düşünürken e, aklıma açıkçası pandemi sürecinde e, yeni bir sektör gibi oluşan, aslında daha kötü zamanlarda da her zaman karşılaştığımız bir durumdu. FIRSATÇILIK aklıma geldi. E, fırsatçılıkla birlikte tabii ki bunun ürünü ya da bunu gerektiren e, duygu nedir? Hırs. HIRSLARIMIZ ve fırsatçılık üzerine konuşalım istedim. Evet, pandemi sürecinde e, biliyorsunuz e, hayat şartlarımıza çok dikkat etmemiz gerekiyor. Sağlıklı beslenmek, e, egzersiz ya da uyku gibi birçok faktör var dikkat etmemiz gereken. Ancak e, maalesef bu fırsatçılık dediğimiz olayda e, öyle e, durumlarla karşılaşıyoruz ki ben de market alışverişi yapıyorum. E, benim de gittiğim alışveriş yaptığım zamanlardaki etiketlerdeki o e, oynamaları ya da farklılıkları yakın zamanla birlikte kıyasladığım zaman inanılmaz derecede yüksek olduğunu görüyorum. E, bir uzman çıkıyor, sarımsaktaki faydaları sayıyor. yirmi liradan kırk liraya çıkıyor. Keçi boynuzu aman tüketirseniz e, bağışıklık sisteminiz tavan yapar. kırk lira olan keçi boynuzu hop bir bakmışsınız seksen liraya fırlamış. Yani e, Bunu e, insanın insanca beslenmesi ya da sağlığını, gıdasını iyi alabilmesi için daha kolaylık oluşturmamız gerekirken biz bunu farklı bir kazanç kapısı olarak görüyoruz. Maalesef ki e, hırslarımız tabii ki bunun sebebi hırslarımıza bağlı olaraktan gelişiyor. E, bununla ilgili olaraktan bugün hırslarımıza değinelim istedim. Evet, e, peki nedir bu hırs? Hırs bence ikiye ayrılır. Bir hırs, normal hırs vardır, bir de aşırı hırs vardır. Hırslı olan insan e, sonuç odaklıdır ve kazanmak ister. E, ancak e, aşırı hırslı olduğunuz takdirde e, bunun içerisine farklı şeyler de girmeye başlar. Nedir? Kandırırsınız ya da başka insanların hakkına, hakkına girersiniz ya da yanlış yollara da düşebilirsiniz. Yani e, hırsın oluşmasında da çevresel faktörler ve kişinin yaşadığı çevrenin de e, oldukça etkisi vardır. Bunu da söylemek lazım. Yani hırsın bile e, daha zararlısı da olduğunu görüyorsunuz. Benim e, çok sevdiğim bir söz vardır, aç mezarı yoktur diye. Herkes e, kendi rızkını ve hakkını gözetse e, bu dünyada zaten bir şekilde geçineceğiz. Çünkü dünyanın nimetleri bizi o kadar çok karşılayabilecek özellikle ki görüyorsunuz milyarlarca ve her sene katlanarak artmasına rağmen bir şekilde yetebiliyor. Kıt olan kaynaklarımız da var ama bunun da sebebi tabii ki insanoğlunun gelişi güzel bir şekilde yaşaması ve çevresine olan saygısızlığı. İnternet, sosyal medya, televizyondaki filmler, magazin dünyası hırslarımızı o kadar çok kamçıladı ki artık kendi isteklerimize bile yetişemiyor duruma geldik. Ya da ne istediğimizi bile bilmiyoruz artık. Peki hiç elveda demeden ayrılıklar yaşadınız mı? Aslında çok yaşıyorsunuz, farkında bile değilsiniz. Akrabalarınız ve yakın çevrenizde. Dokunarak kurduğunuz ilişkiler artık uzaktan uzağa, e, nasıl diyeyim size, yaşanır hale geldi. Yani görmeden, e, aynı ortamda bulunmadan, e, bir şekilde uzaktan belki like'la ya da merhaba nasılsın, e, ondan sonra bayramın iyi günler kutlu olsun gibi e, uzaktan uzağa yaşamaya başladık bu hisleri. E, hırslarımızla birlikte e, çevremize de bir set kurmuş oluyoruz aynı zamanda. Çünkü sadece hırslarımız bizi yönetiyor ve hırslarımızla birlikte hareket ediyoruz. Hırslarımız bize söylüyor ki çok çok iyi yerlere geleceksin ve kendini göstereceksin. Peki kime göstereceksin? Kime bu hırslarınla birlikte bir yere geldiğin zaman e, onun cakasını satacaksın diyelim. Çevrende insan kalmadı ki. Herkesle araya bir mesafe koydun zaten. Herkesle olan ilişkini asgariye indirdin. Eğer çevrende hala insanlar kaldıysa onlar da zaten menfaat için duran insanlardır muhtemelen. Dikkatli olmamız lazım. Ee, özellikle hırs insanı çok farklı yerlere getirebilir. Ee, olduğu yerden de daha sonra baktığı takdirde manevi açıdan bir çöküşe girdiğini hissedecektir. Bir hadiste e, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. ADEMOĞLU İHTİYARLADIKÇA onda iki şey gençleşir. Mala karşı hırs, ondan sonra başka nedir? Zamana karşı olan hırs. Zaten yaşlanmaya başlıyorsunuz. E, elinizi ayağınızı bir nevi artık dünyadaki nimetlerden çekmeye başlıyorsunuz.
Hırsla ilgili benim de bildiğim, eee, güzel sözler var aslında. Eee, keskin sirke küpüne zarar verir. O- Onun bununla bir alakası yok, <laughs> pardon. Anlamsız hırs aslanı fare yapan bir kapandır. Güzel bir sözdür. Aşırı hırs yabani bir ata benzeyen, yabani bir ata binen adama benzer. Yani, eee, o atın yabani olduğu için sizi nereye götüreceğini bilemezsiniz ve son sürat gider. Dört nala gider. Yani her an bir kaza yapmanız ve attan düşmeniz kaçınılmazdır. Güzel sözler gerçekten. E, hırsın gerçekten insana, e, zarar verdiği daha çok bilinen bir şeydir. Ancak hayatta da hırslı olmak gereken durumlar da var muhakkak. Yani, e, bu hayat hiçbir şekilde boş yaşanamayacak kadar güzel ve bu bize verilen bir şans, bir nimet. Bunun önü, berisi, arkası, sağı solu yok. Yaşadığınız hayat tek atımlık. Başka bir şansınız yok. Yani önünüzde on tane olta var. O oltaları sallıyorsunuz. Hangi tutarsa bir şey yok. Bir tane oltanız ve o bal, oltayla da, e, o balığı tutmak zorundasınız. Balık nedir? Hayatınız, ömrünüz. Yani onu güzel yaşamak, layıkıyla yaşamak belki de.